Bazı suçlular, yetkililerin ihmali veya yasaların kusurlu olması nedeniyle değil, sadece acımasız doğalarını bilen insanların korkularını taşıdıkları için cezadan kaçmayı başarıyor. Ancak, bildiğimiz gibi, cezasızlık hiçbir zaman iyi bir şeye yol açmaz. Sadece kurbanların listesini artırır. Bugünkü hikayede olduğu gibi. 1995 yılında 11 yaşındaki Lacey Phillips, Mary adındaki annesi, babası James ve ağabeyi ve kız kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Erkek kardeşi Jesse o sırada 15, kız kardeşi Darla ise 17 yaşındaydı. Hepsi birbirine çok bağlıydı ve küçük yaşlardan itibaren harika bir ilişki sürdürdüler. Phillips ailesi Amerika Birleşik Devletleri'nin Arkansas eyaletindeki Bolt Knob adlı küçük bir kasabada kendi evlerinde yaşıyordu. Phillips'ler bu kasabaya 5 yıl önce, 90. yılda Hope, Arkansas'tan taşınmışlardı. Bu kasaba, onlara aile hayatı ve çocuk yetiştirmek için mükemmel bir yer olarak görünmüştü. Mary, bahçecilik tutkusu olan ve açık havayı seven sevgi dolu bir anne ve eş olarak tanınıyordu. Phillips'ler tipik bir Amerikan ailesiydi ve her şeyin nasıl bir şiddetle yok edileceğinden habersiz mutluluklarını yavaş yavaş inşa ediyorlardı. 95 yılının 6 Haziran'ında, 11 yaşındaki Lacey ablası Darla'nın gözetimindeydi. Her ikisi de okula gidiyordu ama şimdi yaz tatilindeydiler. Anneleri bu süre zarfında işteydi. Genellikle tüm aile evde ebeveynlerinin işten dönmesini beklerdi. Ancak bu kez küçük kızın saat 16.00'da bir diş randevusu vardı. Randevu kadının mesaisinin bitimine denk geldiği için 17 yaşındaki Darla Lacey'i arabasıyla annesinin iş yerine götürdü. Kadın bir muhasebe firmasında muhasebeci olarak çalışıyordu. En küçük kızının mesai bitimine kadar beklemesi ve randevuya annesiyle birlikte gitmesi bekleniyordu. Darla randevuyu tamamen normal olarak tanımladı. Annesiyle bir süre sohbet ettikten sonra büyük kız eve gitti. Daha sonra arkadaşlarıyla buluşmayı planlıyordu. Darla ve annesi vedalaşıp sarıldılar. Bunun son buluşmaları olacağının farkında değillerdi. Dişçiye gitmeleri gerektiği için kadın ve en küçük kızı biraz daha uzun süre kalmak zorunda kaldı. Ancak bu çok uzun sürmemesi gereken rutin bir doktor kontrolüydü. Büyük kızı ve oğlu evde yalnız kaldı. Baba evden 500 kilometre uzakta bir iş seyahatindeydi. Erkek ve kız kardeşler anne ve Lacey'nin en geç saat 17.00'da dönmesini bekliyorlardı. Ancak aradan çok daha fazla zaman geçmişti ve onlar hala evde yoktu. Akşam saat 6 sularında iki genç de endişelenmeye başladı. Çünkü diş kliniğinden henüz kimse gelmemişti. Lacey bunu kendi başına yapamayacak kadar küçüktü ve Mary'nin o akşam için planlanmış başka bir işi yoktu. Ama bir şeyler değişmiş olsa bile, kadın her zaman çocukları arar ve geç kalacağını bildirirdi. Hiçbir uyarıda bulunmadan uzun süreler boyunca geç kalmak onun karakterine aykırı görünüyordu.
ve ev halkını giderek daha fazla endişelendiriyordu. Büyük çocukların evde yalnız olduğu düşünüldüğünde, bir kadının iyi bir nedeni olmadan geç kalması garip görünüyordu. Darla annesinin işe geç kalmış olabileceğini düşündü ve çalışma ofisini aradı ama cevap alamadı. Büyük kız daha sonra diş kliniğine gitti. Ancak anne ve Lacey orada görülmedi. Akşam karanlığı çökmeye başladığında zaman geçiyordu. Büyük çocuklar babalarını aradılar ve tüm bu tuhaflıkları ona anlattılar. Adam onlardan evden çıkmalarını ve mahalleye bakmalarını istedi. Birden Mary'nin arabası yolda durdu ve yardıma ihtiyacı oldu. Gençler mahalleyi kontrol etmişler ama kimseyi bulamamışlar. Durumu babalarına anlatmışlar. Karısının ve küçük kızının başının dertte olduğunu düşünmüş ve polisi aramış. Sevk memuru gerekli bilgileri almak için Phillips ailesinin endişeli reisiyle iletişim kurdu. James o anda sahip olduğu tüm bilgileri verdi. Adam Mary'nin nerede çalıştığını, hangi arabayı kullandığını ve saat 16.00 civarında yapılması planlanan dişçi ziyaretini anlattı. En korkutucu gerçek ise Mary ve Lacey'nin doktora hiç gitmemiş olmalarıydı. Söz konusu olan yetişkin bir kadın olmasına rağmen, emniyet yetkilileri James'in savunmasını ciddiye aldı. Dişçiye kimsenin gitmediği bilgisini teyit ettikten sonra, polis memurları Mary'nin çalışma ofisini kontrol etmeye karar verdi. Gece yarısı civarında, bir emniyet görevlisi bir ofisi kontrol etmek üzere görevlendirildi. Binanın önündeki otoparka girdiğinde, devriyenin ilk fark ettiği şey, orada tek başına duran bir kamyonet oldu. Eşkali Mary Phillips'in arabasına benziyordu. Polis plakayı kontrol etti. Araba gerçekten de kayıp kadına aitti. Bu durum, anne ve kızın başına rahatsız edici bir şey geldiği şüphesini güçlendirdi. Araba sağlam ve kilitliydi. Bu yüzden polis memuru hemen Mary'nin çalıştığı ofisi kontrol etmeye karar verdi. Devriye polisi ilk başta sadece kapıyı çaldı ve kapı açıldı. Kapının kilitli olmadığı ortaya çıktı. Polis memuru binaya rahatça girdi. İçerideki ışıklar kapalıydı. Bu yüzden bir fener kullandı ve korkunç bir şeyle karşılaşana kadar koridora ve ofislere baktı. Elleri arkadan sıkıca bağlanmış, kanlar içinde bir kadın cesediydi bu. Boynuna bir aletin kablosu dolanmıştı. Belden aşağı giysileri aşağı çekilmişti. Memur, kurbanın feci şekilde dövülmüş olduğunu hemen fark etti. Nabzı kontrol edildiğinde ölmüş olduğu anlaşıldı. Ceset soğuktu. Kadın saatlerdir ölü gibi görünüyordu. Ancak karanlıkta bundan daha fazlasını söylemek zordu. İçinde bulunduğu ofis bir kavga sahnesini andırıyordu. Çok fazla kan vardı. Failin hala binada olabileceğine dair şüpheler vardı. Bu yüzden devriye görevlisi destek çağırdı ve odaları dikkatle aramaya devam etti. Meslektaşlarının gelmesini beklerken ofisi kontrol etti ve ardından arka odalara geçti.
Polis memuru bu odadan kapısı kilitli olmayan başka bir odaya doğru kan izi olduğunu fark etti ve içeri girmekte zorlanmadı. Burada da kanlı bir sahne gördü. Odanın ortasında bir kızın bağlı olduğu bir sandalye vardı ve bu sandalye de kanla kaplıydı. Özellikle kızın yüzünde çok fazla kan vardı. Kızın kafasına birkaç darbe aldığı belliydi. Devriye görevlisi onun da öldüğünü düşünmüş ve kontrol bile etmemişti. Polis memuru ikinci kurbanın fotoğrafını birkaç kez çekmeyi başardığında kız aniden uyandı. Gözlerini açtı ve ona doğru baktı. Polis memuru daha sonra bu anı hayatındaki en ürkütücü ve beklenmedik anlardan biri olarak hatırladı. Sanki ölü bir adamın hayata döndüğünü görmüş gibiydi. Bunun ardından devriye görevlisi hemen meslektaşlarına döndü. Takviye ekiplerin yanı sıra sağlık görevlilerini de çağırmalarını istedi. Polis kızı serbest bıraktı ve ilk yardım yapmaya çalıştı. Ancak durumunun ciddi olduğu hemen anlaşıldı. Bu nedenle ona sadece sağlık görevlileri yardım edebilirdi. Yaralarına rağmen kızın bilinci yerindeydi ve hatta net bir şekilde konuşabiliyordu. Adının Lacey Phillips olduğunu söyledi. Endişelendiği tek şey annesinin durumuydu. Birkaç kez Mary'e ne olduğunu ve iyi olup olmadığını sordu. Ancak polis memuru onu kötü düşüncelerinden uzaklaştırdı. Ona gerçeği söylemedi ve annesi için endişelenmemesi gerektiğini, şu anda kendisinin de yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Sağlık görevlileri birkaç dakika sonra geldi. Yaralı kız öğrenci acilen en yakın tıbbi tesise götürüldü. Yolda bilincini yeniden kazanacak ve sonra tekrar kaybedecekti. Lacey kafasına aldığı birkaç sert darbeden dolayı ağır bir kafa travması geçirmişti. Ayrıca boynunda boğulmaya işaret eden izler vardı. Kafatası çatlağına ek olarak çenesi de kırılmış. Mary'nin kocası James, sevdiklerinin başına bir şey geldiğinden haberdardı ama ayrıntılardan habersizdi. Hemen eşyalarını topladı ve kızını hastanede görmek ve ona destek olmak için şehre gitti. Ailesine ne olduğunu anlayamayan adam şoke olmuştu. Ne de olsa sabah bile iş gezisine çıkmadan önce onlarla iletişim kurmuştu. Şimdi doktorlar, Phillips'lerin en küçük kızının yaşayıp yaşamayacağını tahmin etmeye bile cesaret edemiyorlardı. 34 yaşındaki Mary'nin ölümü daha da büyük bir darbe oldu. Kadın kurtarılamadı. Devriye gelmeden önce ölmüştü. Adli tıp olay yerinde çalıştı. Kendilerini suçluya götürecek herhangi bir ipucu bulamadılar. Tek umutları, saldırıdan mucizevi bir şekilde kurtulan Lacey'di. Endişeyle tıp merkezinden gelecek haberi beklediler. Saatler sonra sağlık görevlileri kızın durumunu stabilize etmeyi başardı. Saldırının ertesi sabahı, 7 Haziran'da, 11 yaşındaki kız bir hastane odasında kendine geldi. Yoğun bakım ünitesindeydi. Lacey ile nihayet konuşulabiliyordu. Aldığı kafa travmasına rağmen neler olduğunu tam olarak hatırlıyordu.
Daha sonra, her şeyin fotoğrafik bir doğrulukla hafızasına kazındığını itiraf etti. Kız öğrenci olayı tüm korkutucu ayrıntılarıyla anlatmaya başladı. Lacey, ablasının onu saat 15.00 civarında annesinin ofisine nasıl götürdüğünü çok iyi hatırlıyordu. Kızı saat 15.45'e kadar ofiste kadınla birlikte kalmış. Her ikisi de rutin bir kontrol için dişçi muayenehanesine gitmek üzereydi. İş günü neredeyse bitmek üzereydi. Ancak günün bitimine birkaç dakika kala ofise tanımadığı bir adam girdi. Doğruca Mari'nin çalıştığı masaya gitti. Mari ve Lacey adama baktılar ve hatta bir adım geri çekildiler. Adamın bakışlarında korkutucu bir şey var gibiydi. Ama ikisi de bunun ofise giren başka bir müşteri olduğunu düşünüyordu. Yabancı ellerini kaldırdığında buraya danışmanlık için gelmediği belliydi. Lateks eldiven giyiyordu. Bir elinde bir tel çile, diğerinde ise Mari ve Lacey'i tehdit ettiği bir silah tutuyordu. Adam bunun bir soygun olduğunu iddia etti. Mari kızını örtmeye ve korumaya çalıştı ama adam onu kenara itti. Yere fırlattı ve bileklerini arkadan telle bağlamaya başladı. 11 yaşındaki kızın kafası karışmış, korkmuş ve hiçbir şey yapamamıştı. Her şey çok hızlı gelişmişti. Mari'yi bağladıktan sonra kimliği belirsiz adam, kurbanın kızına bağırdı ve kendisini başka bir odaya kadar takip etmesini emretti. Burada Mari'nin ofisinden bir sandalye getirdi. Odanın ortasına yerleştirdi ve kızı üzerine oturmaya zorladı. Adam kızın ellerini arkadan sandalyeye bağlarken, kız ağlayarak kendisine ve annesine zarar vermemesini istemiştir. Fail Meryem'e zarar vermeyeceğini, ancak kendisinin ona zarar vereceğini söyledi. Kızı bir telle sandalyeye bağladıktan sonra, hemen silahın kabzasıyla kafasına sert bir şekilde vurdu. Kızın gözleri hemen karardı. Kız öğrenci bilincini kaybetti. Ardından yabancı kapıyı arkasından kapatarak odadan çıktı. Lacey tek başına kalmıştı. Sıkıca bağlanmıştı ve hareket edemiyordu. Parçalanmış kafasının arkasından kan aktığını hissedebiliyordu. Kız öğrenci birkaç dakika sonra kendine geldi. Etrafına baktı ve sandalyenin her yerinde kan olduğunu gördü. Acı içindeydi. Ancak kız kafasındaki yaralanmanın boyutunu fark etmemişti. Çığlık atmaya ve yardım için yalvarmaya başladı. Annesinin şimdi odaya girip onu çözeceğini umuyordu. Kapı açıldı ve kız dehşete düşmüştü. Mari yerine aynı adam ona bakıyordu. Adam onun hayatta olmasına çok sinirlenmiş ve çığlık atarak çocuğa bir darbe daha indirmiş. Ardından da onu boynundan yakalayarak tekrar bayılana kadar boğmaya başlamış. Bu birkaç dakika boyunca devam etti.
Fail muhtemelen yakalanmaktan korkuyordu. Bu yüzden binadan mümkün olduğunca çabuk uzaklaşmak istedi. Kızı öldürdüğünü düşündü. Işıkları kapattı ve odadan çıktı. Aslında Lacey'nin mucizevi bir şekilde saldırıdan kurtulmayı başardığını fark etmedi. Fail hemen ofisten kaçtı. Aradan birkaç saat geçti. Kız kendine geliyor ve sonra tekrar bilincini kaybediyordu. Bu geri dönüşler sırasında her seferinde dışarı çıkmaya çalışıyor. Annesini çağırıyor ama cevap alamıyordu. Elleri metal telle sıkıca bağlanmıştı. Hikayenin kahramanı her geçen dakika daha da zayıflıyordu. Tek kurtuluş umudu, birilerinin onları bulacağı düşüncesiydi. Yaklaşık 8 saat geçti ve bu süre boyunca Lacey karanlık bir odada kilitli ve kanlar içinde kaldı. Yarı uykuluydu. Neredeyse hareket edemiyordu ve tüm gücünü kaybetmişti. Birdenbire kız hafif bir tıkırtı sesi duydu. Bu ilk başta kapının arkasındaki yan odadan geliyordu. İlk başta bunun saldırgan olmasından korktu. Sonra sesler yanında tekrarlandı ve flaşlar belirdi. Yarı uykulu haliyle Lacey bunun bir fotoğraf çekimine benzediğine karar verdi ve gözlerini açtığında ikna oldu. Birinin onun fotoğraflarını çektiğini gördü. Neyse ki bir suçlu değildi. Onu kontrol etmek için ofise gelen aynı polis memuruydu. Lacey sadece gözlerini açıp başını devriyeye doğru çevirebilecek kadar güç bulabildi. Kız ambulansın nasıl geldiğini, polisin onu nasıl serbest bıraktığını ve doktorlara teslim ettiğini, bilincini nasıl kaybettiğini ve en yakın çocuk hastanesinin yoğun bakım ünitesine giderken bilincini nasıl geri kazandığını hatırladı. Tüm bu süre boyunca sağlık görevlileri bilincini açık tutmak için onunla konuştular. Her geri dönüş anında kız annesine ne olduğunu öğrenmeye çalıştı. Ancak sorularının hiçbiri yanıtlanmadı. Lacey daha sonra hastanede bilincini kaybettiği için cevapları kaçırdığına karar verdi. Şu anda bile polis memurlarıyla konuşurken Mari'nin hayatta olmadığını henüz bilmiyordu. Polis ziyaretinden sonra babası, erkek kardeşi ve kız kardeşi hastane odasına geldi. Yanlarında balonlar ve yumuşak oyuncaklar getirmişlerdi. Lacey hala annesinin de kendisi gibi hastanede olduğuna, muhtemelen saldırganın elinden yaralandığına ama hayatta olduğuna inanıyordu. 7 Haziran günü bütün gün sevdikleri kızla vakit geçirdi. Ama Mari ile ilgili hiçbir sorusuna cevap vermediler. Her soruda babasının gözlerinin dolduğunu gördü. Annesini canlı görmenin belirsizliği içine işlemeye başladı. Ancak o noktada kız hala çok zayıftı ve kötü düşünceleri uzaklaştırdı. James akşama kadar gücünü toplayamadı, kızının yanına gitti, diz çöktü ve kolunu ona doladı. Adam titreyen bir sesle Mari'nin şimdi büyük büyükannesiyle birlikte cennette olduğunu söyledi.
Soruşturmayı yürüten dedektifin duygusallığa ayıracak zamanı yoktu. Çünkü saldırının faili hala serbestti ve tekrar saldırabilirdi. Bölge halkı tehlikedeydi ve kana susamış katil derhal durdurulmalıydı. Lacey bunu öğrendiğinde, polisin suçluyu yakalamasının tek yolunun kendisi olduğunu dehşetle fark etti. Ayrıca büyük bir tehlike altında olduğunu ve saldırganın istenmeyen bir tanık olarak kendisinden kurtulmak için geri gelebileceğini de fark etti. Cinayeti ve cinayete teşebbüsü işlediği ofiste hiçbir iz yoktu. Yabancı, kızın kendisine bahsettiği lateks eldivenleri kullanarak bu işten sıyrılmayı başarmıştır. Aynı zamanda kadına tecavüz ettikten sonra biyolojik sıvılar bıraktı. Ancak bunları analiz etmek zaman aldı ve zamanın araştırma yetenekleri çok daha mütevazıydı. Bu nedenle sonuç sadece henüz var olmayan şüpheli çemberini sınırlamaya izin verdi. Muhtemelen deneyimli bir katilin vakasıydı. Yakalanmaktan nasıl kaçınacağını biliyor, gizlice hareket ediyor ve eldiven kullanıyordu. Ancak polisin elinde hala ana bilgi kaynağı olan Lacey vardı. Kurban onu çok iyi hatırlıyor. Kıyafetleri ve görünüşü de dahil olmak üzere çok ayrıntılı bir tarifini veriyordu. Bu adamın annesini bir hiç uğruna elinden aldığını öğrenen kız, onu adalete teslim etmeye kararlıydı. Failin yüzünü tarif ederken, Lacey birden önemli bir ayrıntıyı hatırladı. Katil çocuğun ellerini metal telle bağlarken kafasına vurmadan önce, yüzünde gözyaşı şeklinde bir dövme ve kolunda bir dövme fark etti. Bu sayede bu ayırt edici özellikler kayıtlı suçlularla eşleştirilebildi. Dedektifler hemen Lacey tarafından tarif edilen dövmelere sahip olan 31 yaşındaki Jack Cones'e ulaştılar. Jack, yerel polis teşkilatında tekrarlanan hırsızlık suçlarından dolayı iyi tanınıyordu. Ancak müfettişler onun aslında çok daha ciddi suçlardan sorumlu olduğunu bilmiyorlardı. Polis hemen Jack Jones'un son ikamet ettiği yeri öğrendi ve adamı yakalamaya gitti. Çoktan kaçmış olması bekleniyordu ama öyle olmadığı ortaya çıktı. Jack kapıyı bizzat açmış, telaşlanmış bile görünmüyordu. Sorgulanmak üzere derhal karakola götürüldü. Karakola götürülürken, dedektifler suçluyu konuşturmak için hangi taktikleri kullanacaklarını düşündüler. Ancak sürpriz bir şekilde hiçbir numaraya gerek kalmadı. Jack'e Mari ve Lacey hakkında sorular sorulduğu anda, adam sakince olanları anlatmaya başladı. Anlattığına göre, o gün sabah erkenden arabayla geçerken Mari'yi ofisinde tezgahın arkasında görmüştü. Bu olay gerçekleşir gerçekleşmez, kadın inanılmaz derecede güzel olduğu için onu öldürmek istediğine karar vermiş. Fail, ofisin saat 16.00 civarında mesaisinin bittiğini bildiği için günün ilerleyen saatlerinde geri döndü. O saatte artık kimsenin burada olmaması gerekiyordu. Ancak kızı burada gördü ama geri çekilmedi. Bunun yerine adam Lacey'i odaya bağladı çünkü onunla ilgilenmiyordu. Başından beri hedefi Mari'di. Ellerini arkadan yere bağladıktan sonra kadına tecavüz etti.
ve ardından çaydanlığın ipini keserek boynuna doladı ve onu boğmaya başladı. Jack Cones'a göre bu cinayet, karısına tecavüz eden saldırgan cezasız kaldığı için onun intikamıydı. Yapılan bir araştırma, Jack'in karısının polise gittiğini, ancak daha sonra tecavüzcüye karşı verdiği ifadeyi geri çektiğini ve bu yüzden hakkında dava açılmadığını gösterdi. Jack karısının tecavüze uğradığı konusunda ısrar etti. Ancak Mary'nin bunun bedelini neden ödemek zorunda kaldığı bir sır olarak kaldı. 7 Haziran 95 akşamı Jack Jones, Mary'nin tecavüzü ve cinayeti nedeniyle tutuklandı. Ayrıca Lacey'i öldürmeye teşebbüsle de suçlandı. Phillips ailesine bu haber verildiğinde herkes rahat bir nefes aldı. Çünkü kimse katilin geri dönüp tek tanığı ortadan kaldırmayacağından sonuna kadar emin olamazdı. Ancak mücadeleleri daha yeni başlıyordu. Çünkü Jack henüz mahkemede adalet önüne çıkarılmamıştı. İtirafı sayesinde bu bir sorun olmayacaktı. Lacey, kızı daha fazla travmatize etmemek için duruşmaya katılmayacaktı. Bu fikirden gerçekten de vazgeçildi. Çünkü aleyhindeki mevcut kanıtlar onu hapse atmak için yeterliydi. Duruşma 96 yılının Nisan ayında başladı. Bu noktaya gelindiğinde, kolluk kuvvetleri Jack aleyhindeki tüm kanıtları iyice incelemişti. Duruşmada, kız öğrencinin yaralarının iyileştiği hastanede bir ses kayıt cihazına kaydedilen hikayesinin bir kaydının gösterilmesine karar verildi. Bu onun için daha fazla sorun çıkmasını önledi. Kız fiziksel olarak hızla iyileşti. Ancak psikolojik olarak çökmüş durumdaydı. Ancak bu durumda bile adalet istiyordu. Savunma avukatı sanığın ifadesini çürütmeye çalışmış, ancak sanığa inanılmamıştır. Sanığın kendisi duruşmada delilik gerekçesiyle suçsuz olduğunu iddia etmiştir. Anne ve kızına saldırdığı sırada kendinde olmadığını, çünkü bipolar bozukluğunu yasa dışı maddelerle tedavi ettiğini iddia etti. Sanığın zor bir çocukluk geçirdiği yönündeki iddialar da inandırıcı bulunmadı. Jüri Jack Cones'u tüm suçlamalardan suçlu bulmuştur. Mary Phillips cinayeti için enjeksiyon yoluyla ölüm cezası verildi. Kadına tecavüz ettiği için ömür boyu hapis cezasının yanı sıra, Lacey'i öldürmeye teşebbüs ettiği için 30 yıl daha hapis ve 15.000 dolar para cezası aldı. Ancak bu bile suçlunun hikayesinin sonu değildi. Jack ölüm hücresindeyken, 32 yaşındaki Lorraine Barrett'i öldürdüğünü itiraf etti. Olay, Lorraine'in Florida, Fort Lauderdale'de arkadaşlarını ziyaret etmek için 5 günlük bir tatile çıktığı sırada gerçekleşmişti. Ancak şehre geç geldiği için arkadaşının ailesini rahatsız etmedi ve bir otelde kalmaya karar verdi. Sonra da yolculuk sonrası dinlenmek için yerel bir bara gitmiş. Lorraine burada birkaç dövmesi olan genç bir adamla tanıştı. Polise konuşan birkaç tanık tarafından görülmüşler ve Lorraine'in yabancı ile otelin avlusunda gece 2'ye kadar içki içtiğini ve daha sonra muhtemelen odasına gitmek üzere birlikte asansöre bindiklerini bildirmişlerdir.
Ertesi gün, genç kadın arkadaşıyla planladığı barbekü partisine gelmemiş ve daha sonra bir temizlik görevlisi odasına girerek cesedi bulmuştur. Lorraine'in tecavüze uğradığı ve boğularak öldürüldüğü ortaya çıktı. Bu cinayetle ilgili itiraf, 2005 yılında Jack Jones tarafından yapılmıştır. Adam Lorraine'den hemen hoşlandığını söyledi. Konuşmaya başladılar ve akşamı birlikte geçirdiler ve sonra otel odasına çıktılar. Ancak daha sonra orada ne olduğu ve saldırının nedeninin ne olduğu bilinmemektedir. Jack bu ayrıntıları vermeyi reddetti. Davayla ilgili olarak yargılanmak üzere Florida'ya iade edildi ve şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezası aldı. Jack daha sonra Arkansas'a geri gönderildi. İnfazını beklemek üzere burada kaldı. İlginç bir şekilde Jack Jones, birkaç tanığın ifadeleri ve otelin güvenlik kamerası görüntüleri sayesinde bir robot resim çizildiği için suç henüz devam ederken yakalanıp mahkum edilebilirdi. Kız kardeşi gazetede portreyi gördükten sonra kardeşini teşhis etmiş ve daha sonra babasına göstermiştir. Adam, olaydan asla bahsetmemesi ve Jack'in resmini başka kimseye göstermemesi konusunda ısrar etti. Kız kardeşi babasına itaat etti ve bu konuda sessiz kaldı ve babası Jack'i bir otobüse bindirip Arkansas'a gönderdi. Böylece kimse onu burada robot resimden tanımayacaktı. Ne yazık ki bu Mary Phillips'in hayatına mal oldu. Jack'in ailesiyle bu hikaye hakkında konuşulduğunda, ebeveynler oğullarının saldırıdan önce öldürülen kadınla görüştüğünü bildiklerini, ancak bir aile üyesinin böylesine vahşi bir suça karışabileceğine inanmadıklarını, bu nedenle babanın polise gitmemeye karar verdiğini söyledi. Kendileri Jack'i büyüdükçe daha da somurtkan ve şiddet yanlısı olan çok karmaşık bir adam olarak tanımladılar. Öfkesini sadece kardeşlerinden değil, anne ve babasından bile çıkarıyordu. Ancak, sevgi dolu ve nazik bir insan olabileceğini bildikleri ve cinayet işleyebileceğine inanmadıkları için onu son ana kadar mazur gördüler. 24 Nisan 2017'de 5 yaşındaki Jack Jones, Mary Phillips'i öldürmek suçundan idam edildi. Artık büyümüş olan Lacey de olay sırasında oradaydı. Jack'e son söz hakkı verildiğinde, kurbanın kızına döndü. Ona sevgiyle ilk ismiyle hitap etti ve hayatı boyunca onu kızı olarak gördüğünü söyledi. Doğal olarak bu durum kızda tiksinti ve öfkeden başka bir şeye yol açmadı. İdamdan sonra Jack Jones'un başka bir cinayete daha karıştığı ortaya çıktı. Birkaç yıl hapiste kaldıktan sonra 2006 yılında kız kardeşine bir mektup yazdı ve idam edilmeden önce içindeki notu açmamasını istedi. Kadın onun bu isteğine kulak verdi. Kadın sonunda kardeşinden gelen mektubu açtığında korkunç bir itiraf okudu. 2 Mayıs 1983 tarihinde 20 yaşındaki Regina Harrison akşam saatlerinde bisikletine binmek üzere evinden ayrıldı. O sırada 19 yaşındaki Jack Jones da Florida eyaletindeki bir plaja doğru bisikletiyle gidiyordu. Hoşlandığı bu kızla karşılaştı ve gizlice ona tenha bir patikaya kadar eşlik etti ve burada ona yaklaşarak saldırdı, tecavüz etti ve öldürdü. Bu kurban aynı akşam, Regina'nın belirlenen saatte eve dönmemesinin hemen ardından arandı. Ertesi gün, cesedi yakındaki bir parkta, ölümüne neden olan tecavüz ve boğulma izleriyle birlikte bulundu. Dedektifler suçu araştırırken, faili teşhis eden bir tanık bulmuşlar ve cinayet saatinde parktan geçen Ronald Stewart'ı işaret etmişlerdir. 85 yılının Ocak ayında Ronald suçunu kabul etti ve ardından 50 yıl hapis cezası aldı. Parmaklıklar ardında 2008 yılında kanserden öldü. Daha sonra masum adamın suçunu kabul etmesinin tek nedeninin Ronald Stewart'ın daha önce başka kızlara bir dizi tecavüzde bulunmuş, bunlardan hüküm giymiş, hapis yatmış ve şimdi de ölüm cezasından korktuğu için suçunu kabul ederek ikinci derece cinayetten suçlu bulunmuş olması olduğu ortaya çıktı. Ron hayatı boyunca suçunu asla inkar etmedi. Ancak DNA testi Regina'nın cinayetinden suçlu olmadığını gösterdi. Jack Jones'un kız kardeşinin polis memurlarıyla temasa geçerek cinayeti itiraf eden bu mektubu teslim etmesinin ardından DNA testi yapıldı. Ve Şubat 2019'da sözleri resmi olarak doğrulandı. Regina cinayetinin arkasında Jack vardı. İnfazından önce, suçlu diyabet nedeniyle bacaklarından birini kaybetti. Ölmeye hazır olduğunu iddia etti. Neden Mary ve Lorraine cinayetlerini itiraf ettiği ama ölümünden sonrasına kadar Regina Harrison için aynı şeyi yapmadığı bilinmiyor. Olayı sadece kız kardeşine yazdığı bir mektupta anlatmıştır. İnfazdan sonra Jack'in en az 3 genç kadını öldürdüğü resmiyet kazandı. Kolluk kuvvetleri hala onun daha fazla şiddet suçuna karışmış olabileceğine inanıyor. Mary'nin dul eşi Jack'in ölümünden sonra suçluya destek veren kişilere karşı konuştu. Katilin daha hafif bir cezayı hak ettiğini düşünen ve infazın iptal edilmesini talep eden destekçileri vardı. Ancak dul eş, sevdiklerini öldürmüş olsaydı, faile bu kadar sadık kalacaklarına inanmadığını söyledi. Gazetecilere konuşan Lacey, nihayet hayatına devam edebileceğini belirtti. Adalet nihayet yerini buldu ve bu tehlikeli suçlu artık kimseye zarar veremeyecek. Ancak idam edilmiş olsa da, yaşadığı dehşetten asla tam olarak kurtulamayacağına inanıyordu.